Şimdi bu soruda bir tencere süt ile doldurulup ocak üzerine konularak kaynatılıyor. Süt kaynadığı anda ocak kapatılıp tenceredeki sütten bir bardağa süt dolduruluyor. Tencerede süt ve bardaktaki süt aynı ortamda bir süre bekletiliyor diyor. Süt homojen olduğuna göre tencere ve bardaktaki süt ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi bir tane büyük bir kap var bir nevi, bir tane de küçük bir kap var. Bunda neler var? Sütlerimiz var. Güzel, şu sütlerimizi koyalım şuraya. Şurada bayağı büyük bir sütü var. Büyük miktarda. Tamam. Şurada da az miktarda var. Tamam. Şimdi diyor ki bardak ve tenceredeki sütün öz ısısı eşittir. Şimdi buradaki şey de süt. Hatta farklı renkte yapalım. Buradaki de süt. Ya buradaki de süt. O yüzden ne olacaktır? C aynı olacaktır. C maddenin türüyle alakalı bir şeydir. Madde miktarına bağlı olan bir şey değildir. O yüzden öz ısılar eşittir. T süre sonra bardaktaki sütün iç enerjisi tenceredeki sütün iç enerjisinden büyüktür diyor. Şimdi zaten şöyle bir şey var. En başta bile düşünsen bunun sıcaklığıyla bunun sıcaklığı en başta eşit değil mi? Evet. Kütleleri hangisinin daha fazla? Tenceredekinin daha fazla. E şimdi iç enerji dediğin şey sıcaklığa ve kütleye bağlı değil mi? Evet. E tamam, sıcaklıklar aynı. Kütlesi büyük olanın iç enerjisi daha büyük olmayacak mı? Evet. E az bir vakit geçtiğinde düşünsene, bir tencere süt mü hemen daha önce soğur sence? Bir bardak süt mü daha önce soğur? Bir bardak süt daha önce soğur. Yani bunu bilmek için fizik bilmeye gerek yok. E ne olacaktır? Bir süre sonra zaten başlangıçta iç enerjisi düşüktü. Yine iç enerjisi düşük olacak. Yani tenceredeki sütün iç enerjisi hayli hayli her zaman ne olacak? Daha büyük olacaktır. O yüzden bardak sütün iç enerjisi tenceredeki sütün iç enerjisinden büyük değil, küçük olmak zorunda. T süre sonunda tenceredeki sütün sıcaklığı bardaktaki sütün sıcaklığından büyüktür. Az önce söylediğim şey, yani bir tencere süt mü daha önce soğur, bir bardak süt mü daha önce soğur mesela. Bir bardak süt daha önce soğuyacak, bir tencere süt daha geç soğuyacaktır. Çünkü neden? Kütlesi fazla. O yüzden T süre sonunda tenceredeki sütün sıcaklığı bardaktaki sütün sıcaklığından ne oluyor? Büyük oluyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Şimdi bu sorumuzda Harun kalınlığı ve uzunluğu aynı oda sıcaklığındaki demir ve alüminyum çubuklarını kırk derece sıcaklığındaki ortamda yeterince beklettiğinde alüminyum çubuğun boyunun demir çubuğun boyundan daha büyük olduğunu gözlemlemiş. Alüminyum demirden daha fazla uzamış. Bunun nedeni ne? Genleşmesinin daha fazla olması aslında. Yani ısıtılan demirlerin, metallerin daha doğrusu boyunun uzayacağını söyleyebiliriz. Şimdi çubuklar on derece sıcaklığındaki ortama konulup yeterince beklenir. Demir çubuğun boyu alüminyum çubuğun boyundan daha mı büyük olur? Hayır, daha küçük olur. Çünkü oda sıcaklığındayken bu yirmi dereceden atıyorum ya da yirmi beş dereceden önemli değil. kırk dereceye çıkarttığında alüminyum ne oldu? Daha fazla uzadı. E, soğuk ortama götürürsen daha fazla kısalacaktır. Mesela bunların en başta boyları atıyorum on beş santimse on dereceye aldığında alüminyum boyu on santim olacaktır. Ama demirin boyu mesela kaç olacaktır? on iki santim olacaktır. O yüzden alüminyum çubuğun boyundan daha büyük olacak yargısı ne oluyor? Doğru oluyor. Isıtılan maddenin boyundaki değişim cinsine bağlı. E, aynı ortamdan farklı bir ortama almışız. Yine oradaki ortam aynı. Farklı bir şekilde uzadıklarına göre bunun nedeni ısıtılan maddenin boyundaki değişim cinsine, yani madde türüne bağlı. O yüzden doğru cevabımız bir, iki ve üç diyebiliriz. Şimdi geldik bu soruya. Saf suyun diyor hacim sıcaklık grafiği şekildeki gibidir. Özdeş K L M kapları sırasıyla sıfır Celsius, dört Celsius ve beş Celsius sıcaklığında suyla H yüksekliğine kadar dolduruyor. Buna göre aşağıdakiler ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi suyun özel bir durumu var. Su sıcaklığını dört dereceye kadar arttırdığında hacmi küçülür. Hacmi küçüldüğü için ne olacaktır? Hacim küçüldü. De bir değişim yok. Öz kütlesi ne oluyor? Artıyor. Yani sıfır dereceden dört dereceye kadar bu arkadaşın öz kütlesi artmaya başlıyor. Şimdi burada sıfır derece, dört derece ve beş derece sular var. Bir öz kütle değeri sallasam birazcık daha kolay işlem yapmak adına. Mesela sıfır derecede hacim büyük mü? Evet. dört dereceye kadar ne olduğunu söyledim ben. Öz kütlenin büyüdüğünü, hacmin küçüldüğünü söyledim. Evet, hacim küçüldükçe çünkü ne oluyor? Öz kütle artıyor. Şimdi mesela bunun birlik bir öz kütlesi olsa L'nin de maksimum bir öz kütlesi var. Bunun da ikilik bir öz kütlesi olduğunu söylesem M'nin de beş derece diyor ya, hemen hemen şuraya gelecek. ikiden az ama birden büyük. Mesela bir buçukluk bir öz kütlesi olduğunu söylesem bana kızar mısın? Herhalde kızmazsın. Bunlarda hepsinde eşit hacimde mi su var? Evet, çünkü bak H, H, H demiş. Güzel. Yani burada mesela M kütleli bir su var demektir bu. O zaman L'de ne kadar kütle olarak su var? iki M'lik bir su var. M'de ne kadar olacak? Atıyorum bir buçuk M'lik bir su olacaktır. Çünkü bunların öz kütleleri sıcaklıkla şu anda değişiyor. Ve sıcaklığı dört derece olduğunda suyun öz kütlesi en büyük oluyor. Başlangıçta hacimleri eşitse öz kütlesi büyük olanın kütlesi ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. K kabındaki suyun öz kütlesi L kabındaki suyun öz kütlesine eşit değildir. Çünkü neden? Hacimler fa-, pardon, sıcaklıklar farklı. L kabındaki suyun kütlesi M kabındaki suyun kütlesinden büyüktür. Bak L kabındaki suyun kütlesine ben ne dedim? iki M dedim. M kabındaki suyun kütlesine ne dedim? bir buçuk M dedim. Evet, büyük. Bu doğru. K kabındaki suyun iç enerjisi L kabındaki suyun iç enerjisinden büyüktür diyor. L kabında hem sıcaklık fazla hem kütle fazla olduğu için küçük değil, büyük değil, küçük olmak zorunda. M kabındaki suyun molekülleri L kabındaki suyun moleküllerine göre birbirine daha yakındır diyor. M kabında sıcaklık daha fazla olduğu için, çünkü L'de dört derece olduğu için M'de daha ne olacak? Uzak olacak. Çünkü yakınlaşma olayı soğumayla alakalı bir şeydir. Bir cismi soğutursun, mesela dondurursun, suyu dondurursun, ne olur? Moleküller birbirine daha çok yaklaşır. L'de daha yakın olmak zorunda, M'de daha yakın olmak zorunda değil. L kabındaki suyun hacmi K kabındaki suyun hacminden büyüktür. Niye? Olsun ki bütün hepsinin hacmini biz V, V, V demiştik. O yüzden bu da yanlış oluyor. Doğru yanıtımız B şıkkı olmuş oluyor.
Şimdi bu soruda deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış kaptaki suyun içerisine bir buz parçası bırakılmış. Isıl denge sağlandığında su ve buzun kütlesinin değişmediği gözlemlenmiş. Buna göre başlangıçta su ve buz sıcaklığı sıcaklıklarından hangileri olabilir diyor. Kilit cümlemiz ne? Isıl denge sağlandığında su ve buz kütlesinin değişmediği. Hmm, güzel. Şimdi sıfır derecede su ve sıfır derece buz herhangi bir şekilde ısı alışverişi yapacaklar mı? Hayır, yapmayacaklar. E, ısı alışverişi yoksa buz ne eriyebilir ne de su donabilir. O yüzden bu olabilir. Çünkü bana ne diyor? Buz, buzun ve suyun kütlesinin değişmediğini söylüyor. Şimdi su yirmi derecede, buz eksi on derecede. Bu durumda neler olabilir? Aslında her şey olabilir ama mesela ikisinin de kütlesinde bir değişim meydana gelmeyebilir. Mesela öyle bir sistem düşün ki suyun sıcaklığı azalıyor. Tamam. Buzun sıcaklığı artıyor. Bunda da bir şey yok. İkisi de tam aynı anda sıfır dereceye geliyor. Yani su indi indi sıfır olduğu an buz da sıfır oldu. E ne oldu? Aralarındaki ısı alışverişi bitti. E buz buz olmaya, su su olmaya devam etti. Su donmadı, buz da erimedi. O yüzden bu yargı da olabilir. Su on derece, buz sıfır derece ise burada sıvının sıcaklığı yani suyun sıcaklığı azaldığı an buz ne olacaktır? Erimeye başlayacaktır. Çünkü sıfır derecede erime sıcaklığında burada ne olacaktır? Buzun kütlesi azalıp suyun kütlesi artacaktır. O yüzden bu yargı olamaz. O yüzden D seçeneği doğru cevabımız olmuş oluyor. Şimdi bu soruda farklı maddelerden yapılmış homojen K küresi ve homojen L halkası ile oluşturan sistem şekildeki gibi dengededir. K küresinin L halkasından geçip zemine düşmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir diyor. Şimdi halka var, küre var. Ya halkayı genişleteceksin ki küre düşebilsin ya da küreyi ne yapman lazım? Soğutman yani büzüştürmen lazım. Hacmini azaltman lazım ki düşebilsin. Yani L halkasını soğutman işe yaramayacaktır. Bu tam tersine sıkışma miktarını arttıracaktır. Bu olmaz. K küresini soğutup L halkasını ısıtmak olabilir. L halkası ısınıp genleşecektir, daha büyük olacaktır. K küresi daralacaktır, büzüşecektir, düşme olabilir. K küresi ve L halkasını soğutmak diyor. Şimdi ikisini de soğutuyoruz bunların. Belki şöyle bir şey olabilir. L halkası da küçülecek ama K küresi daha fazla küçülebilir. Daha fazla küçülme gösterirse ne olur? Düşebilir. Bize çünkü yapılabilir dediği için bu yargı doğru olacak. Yani doğru cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Şimdi bu soruda türdeş ve homojen K L katı cisimleri homojen P sıvısı içerisinde şekil birdeki gibi dengededir. Ortam sıcaklığı arttırdığında K L cisimleri P sıvısı içerisinde şekil ikideki gibi dengeye geliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada öz kütleler hakkında yorum yapabilirim. Mesela K'nın öz kütlesi mi daha büyük, L'nin öz kütlesi mi daha büyük başlangıçta veya P'nin mi, bunu söyleyebilirim. P'nin öz kütlesi en başta daha büyük. Niye? Bu cisimleri yukarıda tuttuğu için. Şimdi bak şöyle bir sayı değeri vereceğim. P'nin öz kütlesine ben altılık alacağım. Tamam mı? K'nın öz kütlesini ne almam lazım o zaman biliyor musun? Kendi hacminin üçte ikisini, yani üçlük bir hacmi var. İkisini batırdığı için bu arkadaşın öz kütlesi dörtlüktür. Altılık olsaydı tamamını batırırdı. İkisine batırdıysa, üçte ikisini batırırsa öz kütlesi ne oluyor? dört oluyor. Şimdi L'nin öz kütlesi ne olacak? Bak yarısını batırmış. Kendi hacminin yarısını batırdıysa bu arkadaşın öz kütlesinin üçlük olduğunu söyleyebilirsin. Güzel.
Şimdi sıcaklık arttığında bunların hepsinin öz kütlesinin azalacağını ben biliyorum. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi baktığımda yalnız şöyle bir şey oluyor. P ve L'nin öz kütleleri eşitleniyor. Çünkü L'nin tamamı batmış. Şimdi şöyle bir şey yapsam bana kızar mısın? L'nin öz kütlesi azalsın. Çünkü sıcaklık artacak, hacim artacak. Burada yazalım. Sıcaklık arttığında ne olur? Hacim artar. Kütleleri değişmediği için, kütleleri değişmediği için öz kütle ne olacaktır? Azalacaktır. L'nin öz kütlesinin ben bir olduğunu söylesem. Tamam. P'nin öz kütlesinde bana bir olduğunu söyler misin? Evet. Çünkü bu arkadaş bu cis-, bu sıvı içerisinde bu şekilde askıda kaldığı için. Güzel. Peki K bu sefer kaç birim batabilmiş? Üçte birini batabilmiş. Yani üçlük bir hacmi var. Birliğini batırmış. Demek ki bunun öz kütlesi de ne olmuş biliyor musun? Zaten tamamı batsaydı, K'nın şu diğer bölümleri de batsaydı K'nın öz kütlesine ben bir diyecektim. Ancak birlik kısmına batırıldığı için üçte bir olarak bu arkadaşın öz kütlesi bir bölü üçlük oluyor. Yani şunu söyleyebilirsin. P altı kat bir küçülme sağlamış. Daha doğrusu altı kat öz kütlede küçülme, altı kat hacimde büyüme gibi düşünebilirsin. altı katlık. K'da ise dörtten bir bölü üçe düşme var. on iki katlık. L'de ise üç katlık bir düşüş var. Yani bunlar aslında bize neyi veriyor? Bu genleşme katsayıları hakkında bilgi veriyor. Burada genleşme katsayısı en büyük olan arkadaş kim oldu biliyor musun? K oldu. Öz kütleyi dörtten bir bölü üçe düşürdü. O kadar fazla genleşti ki öz kütlesi bayağı düştü. O yüzden K cisminin genleşme katsayısı L cisminin genleşme katsayısına eşit olamaz. P sıvısının genleşme katsayısı L cisminin genleşme katsayısından büyüktür diyor. P sıvısının genleşme katsayısını ben altı kat, L cismininkini üç kat buldum. O yüzden büyük olacak. K cisminin genleşme katsayısı P sıvısının genleşme katsayısından büyük. Çünkü on iki katı altı katı olduğu için. Bu da doğru olacak. O yüzden doğru cevabımız iki ve üç D şıkkı olmuş oldu. Şimdi güzel bir sorumuz var bakalım. Deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış ortamda sıcaklığı sıfır dereceden büyük olan suya sıcaklığı sıfır dereceden küçük olan buz parçası konulmuş. Sistem ısıl dengeye gelinceye kadar geçen sürede grafiklerinden hangileri doğru olabilir diyor. Tamam. sıfır dereceden büyük bir suyumuz var. Mesela otuz derecede olsun. Eksi on derecede neyimiz olsun? Buzumuz olsun. Burası buz olsun. Burası su olsun. Ne olacak? Buzun sıcaklığı azalacak. Buzun diyorum. Suyun sıcaklığı azalacak. Buzun sıcaklığı artacak. Ne olacak? Bir şeyler olabilir. Her şey olabilir. Neler olabilir? Şimdi su kütlesi bir yerden sonra ne oluyor? Artıyor. Olabilir. Buzun sıcaklığı artar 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 artar. Sonra ne olur? Erimeye başlar ve eriyip tükenebilir. Ve su kütlesi ne olur? Bu seviyeye gelebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bu yargı doğru. Tamam. Burada ne olmuş? Buz kütlesi azalmaya başlamış. Şimdi yalnız dikkat et. Bu zaman ekseni. Burada eksene baktığımda ben buzun direkt azaldığını görüyorum. Tamam da buz önce bir eksi on dereceden bir sıfır dereceye gelmiş için bir zaman harcamayacak mı? E harcayacak ama burada direkt azaldığını gösteriyor. Direkt azaldığı için bu grafik çizilemez. Bunun nasıl çizilmesi lazım biliyor musun? Şöyle. Şöyle gider, şöyle azalsaydı bu kabuldü ama bu şekilde çizmediği için ne olacaktır? Yanlış olacaktır.
Bak burada su, suyun sıcaklığını en başta sabit almış. Sabit olmaz ki. Bu suyun sıcaklığı direkt ne olacak? Azalmaya başlayacak. O yüzden burada direkt ne vermiş? Bir sabitlik vermiş. Sabit kalma gibi bir durum olamaz. O yüzden bu yargı da yanlış oluyor. Doğru cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Şimdi geldik bu soruya. Birbiriyle ve bulunduğu ortam ile ısıca yalıtılmış olan P R S maddelere ait öz ısı ve kütle değerleri tablodaki gibidir diyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Bir bakalım, elli derece sıcaklıktaki P ve R maddeleri otuz derece sıcaklığındaki ısıca yalıtılmış ortama konulduğunda P maddesinin alması gereken ısı R maddesinin alması gereken ısıdan azdır diyor. Yani P küçüktür R diyor. Bakalım öyle mi? Şimdi elli dereceden otuz dereceye mi düşüreceğiz bu arkadaşları? Evet. Çünkü orada öyle, orada bir ortama konmuş. Sıcaklık da elli dereceden otuz dereceye düşecek. Peki nasıl düşecek? Alacaklar, verecekler ısıları. Nasıl verecekler? Q eşittir M C delta T'ye göre. Şimdi P için M C delta T yazarsam kütlesi ne? beş M. C'si ne? C. Delta T ne? elliden otuza düştüğü için sıcaklık değişimi yirmilik. R'nin R için yazarsak gene bir Q eşittir M C delta T. Onu da farklı bir renkle yazayım. üç M iki C çarpı yirmi. Şimdi P arkadaşımız yüzlük bir ısı alacaktır. Şuradaki yirmi çarpı beşten dolayı. Bu arkadaşsa yüz yirmilik bir ısı, pardon alacaktır diyorum, verecektir ortama. Hangisi daha fazla ısı verdi? R maddesi daha fazla ısı verdi. Yani burada P küçük R diyordu. E bizim de aradığımız yargılardan biriydi bu. O yüzden birinci yargı doğru. yirmi derece sıcaklıktaki R ve S maddeleri özdeş ısıtıcılarla ısıcı yalıtılmış ortamda ısıtıldığında S maddesi R maddesinden önce otuz derece sıcaklığa ulaşır diyor. Şimdi gene ne yapacağız? Q eşittir M C delta T'ye bakacağız. Kimler için? R ve S için. Hemen yazalım. iki C çarpı üç M çarpı on. Bu R için yazdım. Bir de S için yazalım. Ne yazacağız? üç C çarpı M çarpı on. Bu arkadaş ne kadarlık bir ısı alması lazım? altmışlık bir ısı almış. on çarpı üç çarpı iki olarak baktım. altmışlık bir ısı var. Burada ne var? otuzluk bir ısı var. Şimdi altmışlık bir ısı alması lazım. Diğerine de otuzluk bir ısı alması lazım. Özdeş ısıtıcılarla. Düşün ki bu ısıtıcı hep sürekli mesela birlik ısı veriyor. Yani biri için otuz dakika geçecekse diğeri için altmış dakika geçecektir. Yani S maddesi ne yapacaktır? Daha önce ulaşacaktır. R maddesinden önce ulaşır diyor. O yüzden bu yargı ne oldu? Doğru oldu. kırk derece sıcaklığındaki P ve S maddeleri ısıcı yalıtılmış yirmi beş derece sıcaklığında ortama konulduğunda ısı denge sağlanıncaya kadar P maddesi ortama S maddesinden daha fazla ısı verir diyor. P büyük S durumunu arıyoruz. Tamam. Sıcaklık değişimleri aynı olduğu için sadece M C'ye bakmam yeter. Zaten delta T'ler aynı. Bunun M C'si ne kadar? beş M C. S'nin ne kadar? üç M C. E beş M C daha büyük olduğu için sıcaklık değişimi de aynı olduğu için ne yapacaktır? Ortama daha fazla ısı verecektir. O yüzden üçüncü yargıda doğru oluyor. Q eşit M C delta T'yi koyduğumda sen de görebilirsin. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmuş oluyor.